Son dakika. Irak Başbakanına suikast girişimi. Irak'ta gergin dakikalar. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi, evindeyken silahlı insansız hava aracı ile saldırıya uğradı. Kazımi olaydan yara almadan kurtuldu. Irak hükümetine bağlı güvenlik medya ağından yapılan açıklamada, Kazımi'nin Bağdat Yeşil Bölge'deki evinin, silahlı drone ile saldırıya uğradığı kaydedilerek başbakanın yara almadan saldırıdan kurtulduğu ve sağlık durumunun iyi olduğu aktarıldı. Açıklamada, bölgedeki güvenlik güçlerinin önlem almayı sürdürdüğü belirtildi. Irak Başbakanı, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Ben iyiyim, ailemin yanındayım. Herkesi sakin olmaya ve serin kanlı kalmaya davet ediyorum," dedi. İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Genel Sekreteri Ali Şemhani, Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi'ye yönelik suikast girişimini, yeni bir fitne şeklinde nitelendirerek olaydan isim vermeden ABD'yi sorumlu tuttu. Saldırıyla ilgili isim vermeden ABD'yi suçlayan Şemhani, Irak Başbakanına yönelik suikast girişimi yeni bir fitnedir. Bu olayın izleri yabancı düşünce odalarında aranmalıdır. Bu ülkeyi işgal etmiş ve yıllardır terörist grupları ortaya çıkartıp desteklemişlerdir. Bunların Irak halkına armağanları istikrarsızlık, güvensizlik ve ihtilaftan başka bir şey değildir. İfadelerini kullandı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.